Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. 4 adet hisseyle daha karşınızdayız. Hemen hızlı bir şekilde grafiklerini inceleyeceğiz. İnceleme öncesinde yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Dedik ve hissemizin grafiğini açtık. Hissemizin grafiğini açamadık. Şimdi ismini yazalım. Birinci hissemiz Ahlatcı Gaz. Ahlatcı Gaz hissemiz bundan yaklaşık 4-5 gün önce Şubat'ın 14'ünde bir al sinyali veriyor ve o sinyalle birlikte yükselişine devam ediyor. Bugün bir önceki günün zirve seviyesi olan 19.58'den 19.66'ya kadar çıkıyor. Fakat endeksimiz şu an -1'in altında olduğu için bu hissemizde kırmızı yakmış durumda. Yukarıya doğru gitmesi hissemizin beklenilir. Nereye kadar bir gitmesini isteriz kısa vadede? 19,98 seviyesine dokunmasını isteriz. Onu kıracak olursa 20,41'e dokunmasını isteriz. Sonrasını daha sonra yine konuşuruz. Geldik Aygaz'a. Aygaz hissemiz ne yapmış arkadaşlar? Son sinyalini bundan günler önce ocağın 8'inde vermiş. Sinyalimiz sat sinyali. O günden bugüne tekrar al sinyali hissemizde oluşmamış. Düşmeye devam ediyor. Düşmenin sonlanması için son tepe noktasının aşılması gerekiyor. O tepe noktası da burada 154,50 seviyesi. Bunun üstünde gün kapanışı yapılmadan bu hissemizde yükselişe geçmek zor. Bugün de zaten iyice aşağıya inmiş. Aşağıda kendisine yeni bir dip noktası oluşturmuş. Oluşturduğu dip noktası çok önemli bir dip noktası. Yani sağlam bir destek noktası. Buradan yukarıya dönebilir. Endeksimiz yarın pozitif açacak olursa bu hissemizde yarın yukarıya dönüş yapabilir. Dönüş yapmazsa nereye gider? 144,60 seviyesine dokunur. Dedik ve Aygaz'dan sonra Başkent Doğalgaz hissemizin grafiğini açıyoruz. Bu hissemizde de ne zaman sinyal gelmiş? Ocağın 29'unda bir sat sinyali geliyor. O günden bugüne düşüş devam ediyor. Bugünkü dip noktasına daha önce 5 gün önce dokunduğu için hani daha aşağıda bir dip noktası oluşmamış. Bulunduğumuz yer son işte 2-3 ayın en dip seviyesi olduğu için buradan yukarıya dönme ihtimali hissemizin var. Dönmezse arkadaşlar 28,32 seviyesini veyahut 27,94 seviyesini de görebilir. Dedik ve NTGAZ hissemizin grafiğini de açıyoruz. Bu hissemizde son sinyal dün gelmiş arkadaşlar. Şubat'ın 18'inde, hatta diğer indikatörümüzde Şubat'ın 17'sinde al sinyali vermişler. Bugün de önceki günlerin üstünde bir zirve noktası oluşturmuşuz. Fakat endeksle birlikte bu hissemizde kırmızıyı yakmış durumda. Saatlerimiz 16'yı 45 gösterirken. Evet, 4 adet hissemizi de incelemiş olduk. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.